Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ne yapmıştık en son, ne yapmıştık? Şimdi en son bug'a girmişti oyun. Onu düzelttik. Yine aynı şeyler zaten, her şey yerli yerinde, chest falan. 5. görevi yaptıktan sonra şurası açılıyormuş. Orası açılmamış bizde.
Hani ben şurada böyle cuk cuk diye bir yere oturduğumda buga girdi ya oyun.
Hani bu aynen. Aynen. O kendi kendine görevi tamamlamış.
Orada işte.
Kesin bir şey oldu. Orada bir yerde yere balık düşmüştür bir yerde. Onu algılamıştır. Şimdi yine kaldığımız yerden devam edeceğiz zaten. Aa, abi ciddi misin? Bakar mısın şuraya? Buradaki şeyler var ya yerde. Müentar doğmuş. Şu an sınırsız yemeğimiz var, biliyorsun değil mi?
Bu sınırsız yemek mi?
Kanka ona şeyle, kaseyle sağ tıklayınca yumurta şeyi veriyor. Ay, mantar.
Etrafını kapat bunun. Etrafını kapat bunun.
Aynen aynen aynen. Dur, chest'te bir şey var mı? Blok var mı blok?
Blok yok. Aa, oh my god.
Dur.
Heyecan, heyecan gaza bindim.
Sen ona bak, ona bak, düşmesin o salak. Şuradan blok alıp geliyor.
Mötar. Çünkü Tamuz. Ben aşağı ineyim de onun yanına.
Tamam. Ah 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 ah. Aşağı düşüyordum.
Kanka şu an çok tehlikeli bir durumda, çabuk gel. Kanka.
Düşmesin kanka. <gasps> Ben düştüm.
Allah belanı, çabuk. Sakin ol Mötar. Mötar look at- Lan.
Ben sana tepe attım eşyalar şey olsun diye. Sana geldi değil mi?
Lufit düşüyor. Lufit.
Geldi mi eşya?
Geldi eşya da düşecek.
İttiriyorum ha.
Ama ha okey.
Tamam, tamam düşmez. Kanka ittirme. Hadi blok kapa. Zaten düşmez iki blokluk yerden şuradan.
Nereye koyacağım?
Şuraya koy. Kanka yanlarla koyacaksın ya. Şuralara koyacaksın.
Lan gidiyor.
Nesne başarıyla çağrıldı diyor. Bu da mal, yemin ediyorum.
Nereye koyacağım? Koyamıyorum.
Kanka koysana. Abi bir tane daha düştü.
Lüfit burada.
Tamam sıkıntı yok oğlum.
Ne oluyor oğlum?
Buraya spawnlıyormuş o ya. Tamam tamam, şu kenarları kapacaksın. Allah seni, bak şurayı falan kapacaksın.
Al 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 al. <laughs> Heyecanlandım.
<laughs> Bakıyorsun sadece ya.
<laughs> Al al.
Abi şuraları falan kapacaksın, o kadar yani. Olay yarattın ya. Yalnız çok güzel çatır çutur düştü, fark ettin mi?
Heyecanım.
<laughs> Biz konuşurken bir tane daha düştü tepemize. Tamam, buraya merdivenimsi bir şey mi yapayım? Oğlum zıplıyor lan bunu. Tamam. Bunu kapa.
Kase yapalım. Kase nasıl yapılıyordu lan?
Tam buradan üstten tıklarız. 3 taneyi böyle demir gibi koyacaksın kanka.
Ha okey. O zaman bana odun lazım.
Tamam. Şimdi odun yok.
Ağaç büyüsün de öyle yaparız.
Sen de şey, pickaxe'im sana düştü değil mi? Yalnız şuradan nasıl bakıyorlar ha kanka, şunlara bak.
Evet burada. Ne ki onlar? O ne? O nasıl yüz ama?
Troll troll kafalı işte. <laughs> İsmi ne onun? Bir şey iskelektim lan.
Okuyamıyorum.
Şuradan blok alıp gelsene kanka. Şu evi nasıl olsa kullanmıyorsun.
Tamam bunu alayım mı? Bu elimdeki.
Onunla al, onunla. Sıkıntı yok. Şimdi efendim. En son ne yapmıştık? Dur ben bir şuradaki şeylere dolaşayım. Elle şunlara vurayım ya. Evet, yemek sorunumuz halloldu.
Kanka bunları kesince blok çıkmıyor. Sarı sarı şeyler çıkıyor buradan ama.
Hı?
Vuruyor lan. Lan.
Kanka ay, düşme düşme. Onlar şey sadece sarıları, ay, turuncuları kır kanka.
Tamam onlar düştü. Tamam.
Tuzaklı onlar. İçinden şey çıkıyor, balık çıkıyor. Balık değil de kaya bir şey bir şey.
O ne değişik pislik bir yaratık ya.
Ay iğrenç. Bir de ittiriyor, vurmuyor çok.
Şimdi bir dakika. Bu arada şeyi göstereceğim. Şu gördüğünüz yerden istediğimiz kadar istediğimizi alabiliyormuşuz. Olay o yani.
İstediğimiz kabadar istediğimizi alabiliyoruz.
<laughs> Zaten bu Skyway'de bildiğiniz üzere olay görevleri yapmak olduğu için ben bir tane yabancı şeyde baktım. Söyleyip kanala baktım. O da demiş bakmış, böyle herif geliyor geliyor. Bunlara tıklıyor, çıtır çıtır alıyor. O yüzden sıkıntı yok yani.
Kanka yanlışlıkla kum da aldım.
O yüzden istediğimiz kadar obsidian alabiliriz şu an. Alıyorum şu an. 64 tane alıp geliyorum kanka. Adamızı genişleteceğiz.
Kanka ben yol yapayım o zaman şöyle.
Kanka istediğimiz kadar bloğumuz var AX. Ama şimdi bunu böyle koyunca kırmızısı uzun olacak kanka, o yüzden sıkıntı. Tamam, ben ev çıkmaya başladım kanka. Tam sınırlardan.
Ben yolu yaptım buraya.
Bak böyle kare bir ev yapacağız.
Bana vur. Ananı!
<laughs> Sana sıktı değil mi?
Kanka düşüyordum mal mısın? Düşüyordum oğlum.
<laughs> Sınır çekiyorum kanka, dur.
Abi adaya düştüm Allah'tan. Kanka ben onu nasıl öldüreceğim ya? Kanka sana da vuracak.
Vurmaz vurmaz. Vursun zaten, şu an üstümde sadece obsidian var. Obsidianlar da beleş.
Allah Allah ya.
Güzel. Kanka ok alıp geleyim mi? Vurursun ağızlarını. Dur.
Al.
Dur. Ama ok alacağız da şey yok. Ay yay alabiliriz de okumuz yok. Kanka bunlarla kapatayım ya, sıkıntı yok. Dur. Heh.
Kapattım tamam. Böyle daha şekil oldu ya.
Şu an güzel oldu bence.
Aynen.
Hı, tamam. Şu obsidianları şeye koyayım. Nasıl olsa bunların bir işlevi yok.
Kafa atmaya gideyim mi ben oraya? Bende bow varmış lan.
Kanka bende şey yok. Dur, koştum şu an. Benim üstümde nasıl olsa hiçbir şey yok kanka. Düştüm.
Lufit ben buradan nasıl geçeceğim lufit?
<laughs> Mal gibi atladım kanka.
Ha tamam ben dalıyorum lan.
Şu an mal gibi atladım.
Abo. Oha iyi vuruyor. Düş aşağı, iyi, çok iyi. Çok kırıyorum ben bunu.
Tamam kay kırma.
Kanka içinden troll face'le troll face çıktı işte.
Tamam içlerinden bir şey çıkıyor kanka. Şu an buradayız zaten, bir şey olmaz. Tamam burası da şey. Şimdi ne yapacağız? Leather tunic yapacağız. Onu nasıl yapacağız?
Dur troll face'i takacağım.
Tak kanka da şey, orayı kırma belki işlerinden.
<laughs> Nasılım? <laughs> Bak hele.
<laughs> Müthişsin.
Bakayım. <laughs> Ya böyle oynuyor
<laughs> Dur ben şuraya gideyim bakayım buralarda neler varmış. Flint and Steel. Ne bu? Kristal.
Leather'ı nereden bulacağız onu hiç düşündün mü?
Diamond. Onu hiç düşünmedim, bilmiyorum yani. Bu video onu düşüneceğiz. Veya zaten siz büyük bir ihtimalle bulamayacağız. Yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Acaba şeyi pişirince çıkıyor mu? Çıkmaz lan. Dur bir düşün, merak ettim, dur dur. Bir dakika, bizim kovaya ihtiyacımız var. Kendimize set yapalım mı?
Ne set?
Nasıl olsa beleşe diamond var.
Yok yok yapmıyorum canım.
<laughs> Dur 2 3 tane iron aldım. Geliyorum.
Ya bu hile olarak algılamayın bunu yani. Hile değil.
Aynen oyunun kendi şeyiymiş, ben okudum zaten. Zaten aslında bu modu da sıfırdan çıktığı için hani biz ne kural koysak öyle olacak da <laughs> çaktırma.
Yani.
Dur şimdi sınırsız su kaynağı yapıyorum kanka adaya.
Hayır deriyi nasıl? Aa Mötar'dan çıkıyor mudur ki?
Bence hiç deneme. Ama çıkıyor oğlum, onlar inek lan, doğru.
Keseceğim bir tanesini.
Ay bir tanesini kes kanka. Kaç tane çıkmış? Atla.
Et çıktı.
O kadar mı?
Et çıktı sadece.
O zaman ama inekten çıkıyor yani zaten deri normal klasik inekten çıkıyor da.
Bir daha keseyim mi?
Hayır hayır kanka hayır. Açlığımız falan var.
Kanka düşer nasıl olsa.
Hayır kanka bilmiyorum, korktum ben, düşmeyebilir. Çünkü buradaki blokları da kırdık da lönk diye ortaya spamlanıyor. Bence onu spam ayarlamışlardır.
Emin.
Çünkü bu bloklar var diye spamlanacak değil ya. Şimdi tamam, kovamızı da koydum.
Su bitti. Aa, bu da suyu zaten şey yapmıştım.
Sınırsız su yaptım. Şimdi dur ben şu obsidian'la şunun çevresini kırayım.
Raw beef vardır, onu chest'e koyayım da etimiz olsun. 3 tane et var.
Toprak gitti. Hop. Çok opum yalnız var. Açu.
Ya leather yok, ne yapacağız biz onu nasıl bulacağız ya?
İnek lazım kanka, yapacak bir şey yok.
Mötar'ı bir daha keseceğim ben ya. Belki çıkar.
Kanka dur bari şu ağaçlardan biri büyüsün de açlığımız şey olsun ya.
Et var 3 tane ya. Bunlar her türlü et çıkıyor. Açlık zaten otomatik doluyor şu an.
Tamam.
Nasıl oluyor?
Tamam öldür bakayım. Nasıl otomatik oluyor?
Açlık benim şu an doluyor.
Ben de yanına geleyim. Benim de olmuyor. Neyse öldür hadi. Dur ben şurada durayım da aşağı düşmesin.
Benim açlık nasıl doldu lan?
Kanka bilmiyorum.
Onun önüne geç. Ben de buradan geçeyim. Çift taraflı sıkıştıralım.
Hadi. Aa deri düştü.
Aa, deri.
Evet böyle yaparsak muhteşem olacak ama bu bayağı uzun bölüm sürer. Sıkıntı yok. Neyse inekler o çukura düşsün kanka, dur. Şuraları kapatalım. Hı, tamam. Buralara düşecekler.
Bak açlığım azalıyor artıyor. Azalıyor artıyor.
Allah Allah. Ya oyun şey peaceful'da da değil kanka. Bakayım. Ayarlar.
Trollface'ten mi acaba?
Ciddi misin?
Bak şu an 0 1 oldu, tekrar 10 oldu. Açlık bir artıyor bir azalıyor. Nasıl oluyor?
Allah Allah. Şu chest.
Gel bakayım Trollface'e tak.
Ha? At bakayım.
Trollface.
Merak ettim.
Yo, artıyor gene. Trollface'le alakası yok.
Allah Allah dur. Burada bir şeyler spamlandı mı? Spamlanmamış. Ben şu şey yapayım ya, buranın üstünü falan kapatayım. Belki spamlanır.
İlginç bir şey ya. Niye böyle?
Aynen. Aa şeydeki mobları öldürsene kanka.
Bak yine 1 oldu. Şu an yine artıyor kendiliğinden. Aa, canım azalıyor.
Allah Allah.
Ne oluyor lan?
<laughs> Bug'ını mı buldun oğlum oyun?
Oğlum. Oğlum ne oluyor? Hakikaten bana bir şey oluyor.
<laughs>
Lufit bak ölüyorum. 1 oldu canım.
Tamam chest'e bırak elindekileri.
Lufit açlık şu an çok ilginç bir seviyeye geldi. Bir şeyler oluyor.
Oğlum bu ikisinin arasında ne var? Çorak toprak, normal toprak.
Lufit ben bir öleyim.
Atla gel kanka.
Oğlum bak.
Dur ben de şu eşyalarımı bırakayım, ben de atlayacağım. Woohoo! Atladım. Güzel. Bu arada umarım seriyi beğenmişsinizdir.
Tamam gel.
Like'larınız için çok teşekkür ederim. Oha düşerken şey gördük. Kanka bu arada ne geldi aklıma biliyor musun?
Çok. Hı.
Sen nerede doğdun? Adada mı?
Antalya.
Ay.
Adana.
Oha.
Adana.
<laughs> Salak. İğrençsin ya, ben onu mu soruyorum?
Adana.
Ha özür dilerim valla.
<laughs> Bunu ciddi mi söyledin?
Yemin espri olsun diye. Ciddi söyledim, yemin espri olsun diye söyledim. Allah belanı.
Kanka şimdi ne yapacağız? Adayı genişletelim bari obsidian'dan.
Kanka bence bir möhtara bakayım ben. Möhtar.
Ender Pearl var. Ender Pearl, Fire and Steel.
Abi möhtar düşmüyor ya.
Möhtar düşmüyor işte, muhteşem. Belki gece düşüyordur kanka.
Onu gece mi bekleyelim?
Ha, yapacak bir şey yok. Yatağımız yok, hiçbir şeyimiz yok kanka.
Demin düştüydü möhtar. Yatak yapalım diyeceğim. Yok.
Bir de demin biz oradaydık yani, yanımızdayken düştü kanka.
Acaba oradan beklesek mi bir dakika?
Sen bir bekle bakalım. Dur ben şuraları...
Möhtar dansı yapacağım. Hakadada hukada hatada hata.
<laughs> Salak.
Möhtara hatara höteta hata.
Al işte muhteşem bir şey yaptım kanka bak.
Mötetata möteta möteta hata.
Ne kadar mal bir şey yaptım göreceksin az sonra gelince.
Mötalete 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 mötalete.
Dur dur dur. Şşş, tamam. <laughs>
Ha dur oğlum ya, dansını yapıyorum.
<laughs> Salak.
Mötalete mötalete. Tanrılar mötalete istiyor.
Mal.
Atın lan.
Kanka şey çapa lazım bize. Odun da yok. Kaldık öyle mal gibi.
Birader şu an mötar yok ya. Çok kötü bir durum ya. Mötale. Mötar. Aa aç. Oha.
Oha. <laughs> Ağaç dedim, ağaç büyüdü lan. Kanka gel keselim. Dur ben şurasına çıkayım ağacın. Fırat.
Mötar düşmedi. Mötar gelmiş benim.
Yaşama tepkisi ver bana.
Ha. Veriyorum kanka, mötarın düşmesi için şu an bir nefes almama grevine başladım.
Öldürdün ikisini de, bir de bak odun geldi. Biz karnımızı doyuracaktık habire. Şimdi
Birader ne yapayım, mötar düşer diye düşündüm ya.
iki tane düşüyormuş bir daha. Düşünsene.
Ha deri çıktı ama leather tuniği başka nasıl yapabiliriz ki kanka, mantıklı düşün.
Öyle kanka. Ha, bir tane daha çıktı galiba, orada bir şey oldu. Bir şey düştü.
Bakıyorum.
Bak bakayım. Bir şey spamlandı gibi oldu.
Yo.
Ha, gelmişler bana. Şimdi bir dakika.
Allah seni.
Şöyle yapayım.
Başka yerlere bakayım, belki başka yerde mötar spamlanıyor.
Taş lazım bize. Dur. Kanka taş alıp gelsene.
Dur kanka şurada bir hayvani bir kesim yapalım. Bone spawnları kesiyorum ya.
Hayır kanka hayır. Spamlansınlar.
Ya kanka spawnlansınlar diyorum ama hiç bok oldu yok.
Kalsın o zaman, zararı yok. Ben kılıç yapayım bize.
Belki içinden bir şey çıkacak.
Hayır oğlum, onlardan çıkmıyor. Allah Allah. Hangi spamları kesince?
Bir şey çıkmıyor da yani belki spawnları başka bir şey. Aha çıktı. Keseyim dur. Çekil keseyim.
Nereden biliyorsun lan? Ses mi geldi?
Ya bak burada.
Yeah fuck yeah. Ne çıktı bakıyorum. Oha.
Kafa çıktı gene.
Beyaz bir şeyler düştü.
Bonehead çıktı lan.
Ciddi mi? At bana. At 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 bana. Kendisi giyiyor bak, seslere bak bak duyuyorum. Kanka merak <laughs> Trolü bana ver.
Troll orada oğlum.
Troll nerede? Chest'te mi?
Koydum. Yok koydum ya yere.
Ha ne salla. Dur dur dur.
Şimdi şunu koy böyle. Kanka her yeri çapayla şey yapalım, tarım yapalım, dur.
Al bonedi sen al. Attım sana.
Sağ ol canım.
Belki mötar düşmüştür. Bunu gören mötar. Düşmemiş. Allah belanızı.
Ulan tam mutlu oldum, düşmüş dedi zannettim ya. Çapa yapacağım. Dur, gece oluyor bakalım, hadi hayırlısı.
Onu da şuna basayım. Ha, tamam iyi böyle.
Kenarlardan dolaş rica ediyorum canım.
Birader yok ya. Mal gibi bekliyoruz şu an ha.
Kanka diksene buralara patatesleri falan.
Patates yok ki bende.
Kanka chest'te var.
Oy esnedim şöyle bir güzel. Oh.
Dur şunları koyalım. Evet, nice. Nice nice nice.
Aa dur her şeyi ekeyim o zaman. Melon melon şu bu.
Aynen. Bunları da diktik. Güzel. Gel evladım. Güzel mis.
Pumpkin, havuç, havuç, badades, badades tamam.
Ek abi bunu. Güzel. Karpuzlar. Ha, onlar ekti mi? Kanka ne tarafa doğru ektin de neyse düzelir o. Şimdi koalımız falan var. Burada spamlanacaklar. Aa, oha. Dedim spamlanacak dedim, spamlandı mübarek. Oo, içinden ne düştü? Kafa düştü.
Ay kafasına sokacağım şimdi. Mötar, mötar.
Kanka dur.
Mö.
Kanka senin yüzünden öldürme dedim.
Ya birader ne alakası var? Mötar mı spamlasak kendimiz?
Sus konuşma. Hayır ya, oyunun şeyini bozmak yok. Yok öyle ya ama. Allah Allah.
Mötalete.
Dur. Vallahi spamlanmıyor.
Abi başka türlü değil mi? Aa ben oradaki şeyi hayvanları kesip geliyorum ya.
Yok. Şunları şöyle yapalım da ha.
Gelin oğlum.
Kanka bir sürü seed var, şeyden alıp gelsene. Şey kısmından. Bu arada zıplama şuralarda kanka. Ha. Seed seed seed. Al abi, al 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 al. Güzel. Şimdi dön. Nereden? Ha, dön. Şimdi bunu al dik abi her yere. Kanka tamam, zıplama. Unutma.
Akşam daha yavaş dönüyor lan şey.
Ne?
Spawner şeyi.
Öyle mi? İşte aa geliyor.
Creeper var lan öbür adam.
Geliyor geliyor.
Mötar, mötar, mötar'a bakıp geliyorum.
Yok kanka doğmadı.
Allah belanı versin senin be. Bak benim can gene artıyor azalıyor.
<laughs> Bir şey olmaz oğlum. Sen acıkmışsındır, ölmeye başlıyorsundur.
Peaceful'da mı acaba? Peaceful'dayım lan ben.
Kanka sen nasıl peaceful'dasın? Ben de zorda.
Ben de difficulty peaceful yazıyor.
Zor yap onu.
Nasıl yapamıyorum ki?
Kitli mi?
He.
Bilmiyorum. Hey! Hey! Düştüm. TP. Fırat Barış.
Item, item, item.
Oo. Kanka ben sana attım, manyak mısın? Sana TP attım.
Exp, exp, exp.
<laughs> Aa kanka bir şey doğmuş burada.
İtemlerim burada.
Aldın değil mi her şeyi?
Aldım aldım.
Okey. Chest'e koy da kanka, ne olur ne olmaz bak. Dur dur.
Ben o hemşerim.
Dikkat et bak oğlum, dikkat et.
<laughs> Boşuna ok harcama. Abi bak müentar gelmiyor, müentar. Bakayım, vallahi gelmiyor. Acınası haldeyiz. Vallahi acınası haldeyiz.
Niye böyle oldu ya?
<laughs> Bir şey olmaz oğlum, ana oyunun şeyi zaten o. Allah Allah. Ya bence bu videoyu burada bitirelim.
Ağlayacağım mı?
O zaten olmuş 15 dakika.
Boştu ya, çok özür dileriz. Biz bunu bir öğrenek.
Ya oğlum. Aynen biz bir araştıralım yine. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için videoyu aşağıdan beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Lan o.
Can't stop, addicted to the shindig.